Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün 19 Ağustos 2024 günlerden pazartesi, gün ortasında arkadaşlar 12.30 itibariyle tavanda bekleyen lotumuz ne kadar, tavan bozma ihtimali ne kadar, bunları hemen kısaca bir değerlendirme yapalım. Bakın nedir ne değildir bakalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki 16 milyon lotla halka arz oldu ve son fiyat bugün 82 lira 05 kuruş ve hala tavanda bekliyor. %61 kar getirdi arkadaşlar. Hisse için gayet iyi bir durum arkadaşlar. Uzun zamandır böyle halka arzlarda bu kadar ciddi bir kar getiren hisse olmamıştı. Bayağı da bir zaman olmuştu arkadaşlar. Peki bakalım nedir ne değildir. Şöyle bakalım. Tavanda bekleyen 40 milyon 960 bin lot var arkadaşlar ve normal halka arz olan lot sayısının yaklaşık 2 katından fazla, 2,5 katına yakın gözüküyor. El değiştiren lotlara baktığımız zaman arkadaşlar bugün itibariyle gün ortasında 489 bin günlük bir el değiştirme oranı var. 12.30 civarında arkadaşlar. Peki baktığımız zaman arkadaşlar toplam el değiştirme oranı 13,96. Biraz yüksek, onu söyleyelim. Ama bizim işimizi götüren şu tavandaki lot arkadaşlar. Tavandaki lot azalmaya başlarsa dikkatli olmakta fayda var. Çünkü arkadaşlar tavanda ciddi bir kütle bakın. Normal halka arzın yaklaşık 2-2,5 katı şu anda tavanda bekleyen lot sayısı var. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Ha bugün büyük ihtimal tavan kapatacaktır, onu da söyleyeyim. Eğer bu hızla giderse yarın da tavan kapatma ihtimali var ama tabii akşamki seans sonu kapanış videosuna bakmakta fayda var diye söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.